Bak arkadaşım, gizli Lozan Anlaşması. Bak bak bak, hepsi var bak. Islak imzasına kadar her şeye var bak, gördün mü? Islak imzası bile var. Bak ne yazıyor burada? Dikkat, çok gizlidir. Bak madde 1. Hilafetin 2023'e kadar kaldırılmasına, karşılığında İngilizlerin yenilmiş gibi yapmasına. Madde 2. 2023'te ise bu anlaşma biteceği için Türkiye'nin Allah'ın izniyle süper güç olmasına. Madde 3. Dünyanın en büyük bor rezervi Türkiye'de olduğu halde 2023'e kadar bor çıkarmasının yasaklanmasına. Böylece dünya gücü olmasının engellenmesine. Evet, evet, şimdi taşlar yerine oturuyor. Madde 4. 2023'ten sonra kızların teklif etmesine. Evet. Madde 5. Anlaşma sonunda dolarla TL'nin yer değiştirmesine ve ekonominin kalkınmasına. Madde 6. Göklerden bir karar gelmesine. Madde 8. Anadolu Selçuklu'nu... Hayda. Madde 9. Bu anlaşmanın Büyük Üstad hariç hiç kimseye gösterilmemesine oy birliğiyle karar verilmiştir. İmza düşman komutanı Boy George. Bakın hala da bunları gösteriyoruz. Hala insanlar inanmıyor. Diyorlar ki yok efendim, o anlaşma gerçek anlaşma değil.